Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde 3 tel çalışması ile ilgili bir tane eser geçeceğim. Eserin çalımı ve kavraması çok basit bir eser. Şimdi eserimizde 3 dörtlük bir solfej vuruşuna sahip. Hemen giriş yapıyorum. Önce iki tane sekizlik nota çalacağım. Sonra dörtlük dörtlük olacak. Bir tane ölçü içerisinde 3 tane vuruş var. Üçgen gibi düşünün. 1, 2, 3, 1, 2, 3, son 2, 3, 1, 2, 3 gibi düşünebilirsiniz. Burada yapacağımız şey şu. Birinci tel, üçüncü perde işaret parmağımız geliyor. Burada iki tane mi uyguluyorum. Mi, mi, sonra re, mi diyeceğim. Re, mi. Ölçüyü birleştirdiğimde şöyle olacak. Mi, mi, re, mi. Tekrar uyguluyorum. Mi, mi, re, mi. Bir daha. Mi, mi, re, mi. Peşinde re, re, do, re diyeceğim. Re, re gene sekizlik. Re, re, do. Daha önceki dersimizde anlatmıştım. Baş parmak geliyor. Üçüncü tel, dördüncü aralığa do, re olacak. Bakın re, re, do, re. İki ölçü birleştirdiğimde şöyle oldu. Mi, mi, re, mi, re, re, do, re şeklinde olacak. Burada üçüncü ölçü ise do, do, si, do diyeceğim. Bakın do gene bildiğiniz gibi dördüncü aralık, üçüncü tel, dördüncü aralık. Do, do, peşinde si gelecek. Si bemol 2, orta tele 5. perdeye denk geliyor. İki tane burada dörtlük not uygulayacağım. Bakın do, do, si, do olacak. Si ve do dörtlük oluyor. Baştaki dolar sekizlik. Bakın tekrarlıyorum. Do, do, si, do. 3 ölçü birleştirdiğimde şöyle oldu. Mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, do, si, do. Sonuncu ölçü ise si, si, la, la diyeceğim. Bakın burada la'ya dikkat etmemiz gereken şey şu. İki tane notayı bir anda basıyoruz. Burada aslında la ve mi 5. derece denk geliyor. La bakın 1. derece, 5. derecesi de mi oluyor. Aslında bir de do eklediğimizde burada la, la minör de oluyor ama burada do olmadığı için la ve mi var 5. derece. Neyse çok fazla kafanızı karıştırmayayım. Daha ileriki derslerde onlara daha detaylı bir şekilde anlatacağım sizler için. Bakın burada yapacağımız şey şu. 3 tel grubu var. 2 la 1 mi var. Aslında burada 2 ses var. Yani la ve mi. Bakın bütün tellere şöyle uyguluyorum. La la. 2 tane dörtlük. La la yapıyorum. Bakın.
Şöyle vurursanız bakın bağlamanın tonu nasıl geldiğini göreceksiniz. Bakın. Bakın bir de şöyle dokunduğunuzda bakın. Görüyor musun? Ses aralığını daha genişletip daha yüksek duyurmasını sağlıyorum. Bakın. Hatta ileriki zamanlarda şey yapacağım. Tırnak uçlarını da kullanarak hareket edeceğiz. Bakın. Bakın. Şöyle oldu. Şimdi burada son ölçü şöyle. Si, si, la, la oldu. Tekrarlıyorum. Si, si tek vurduk. La'ya gelince iki notayı bir tutuyorum. 3 tane notayı aynı üst tele boş bırakıyorsun. Bakın üst teli tutmayın. Boşta geldiği zaman la sesi veriyor. Orta teli tuttunuz ve alt teli. Bakın işaret parmağı ikisini tutuyorum. Üçüncü perdeyi. Hepsine la la az önce de anlatmıştım. Ölçüyü bakın ölçüyü birleştirdim ve şu oldu. Si si la la. Şimdi baştan 4 ölçü çalıyorum. Mi mi re mi re re do re do do si do si si la la. Son kez bir daha uygulayıp dersimizi noktalıyoruz. Mi mi re mi re re do re do do si do si si la la şeklinde çalışabilirsiniz. Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.